Murat Bostancı kimdir? Murat Bostancı, ralli hayatına iki bin beş yılında Kazan Rallikrosu ile başladı. Murat Bostancı, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul'da ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Annesi Yeşim Bostancı, babası rallici Serdar Bostancı'dır. Babası Türkiye ve Balkan şampiyonu, aynı zamanda Avrupa Şampiyonası'nda ilk yarış kazanan Türk yarış pilotudur. Murat Bostancı'nın annesi Yeşim Bostancı ise Türkiye'nin ilk kadın kopilotlarındandır. İngiltere'de Oxford Brookes Üniversitesi'nde Motor Sporları Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Murat Bostancı, ralli hayatına iki bin beş yılında Kazan Rallikrosu ile başladı. Murat Bostancı, Uluslararası Otomobil Federasyonu'nun listesine giren ilk Türktür. Murat Bostancı ve Onur Vatansever ikilisi Castrol Ford Team Türkiye pilotları olarak iki bin on beş yılında rallinin UEFA Kupası olarak adlandırılan Avrupa Ralli Kupası'nı kazandı. Murat Bostancı, on dört Ağustos iki bin on sekiz tarihinde Seda Çelik ile İstanbul Pera Palas'ta evlendi.